Hadi kardeşim hadi. Bekleme yapma. Ticare sağ çek. Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Euro Truck'ta İsveç serimize devam ediyoruz. İlk video biraz eee, güzel bir izlenme aldı.
İyi seferler.
Kanal eee, abone sayımıza göre. Kaldığımız yerden devam edeceğiz bakalım. <clears throat> İlk bölümde işte toplum sorunları hakkında falan konuşmuştuk. Eee, zamana gençlere, yani yeni nesilden biraz bahsetmiştik. Bugün otuz Ekim Cumhuriyet Bayramınız, yani geçmiş Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun. Daha nicelerine inşallah. İsveç serimize güzel olduğunu düşünüyorum. Ee, haritadan bakalım ne kadar yolumuz var. altı yüz otuz altı kilometre. Büyük ihtimalle gidebiliriz diye düşünüyorum. Biraz hızlı gidersek herhalde başarırız. Evet beyler, nasılsınız? Hayat nasıl gidiyor? Hayda. Polis varmış, görmedik bak. Dakika bir gol bir. Vallahi aslında konuşacak konum da yok. Yani ne hakkında konuşsak bilmiyorum. Kanala ne içerik üretsem, hani, e, şey yükledim mesela. War Thunder'ı yükledim. Uçak savaş oyunu. Vigor'u yükledim. Onların videoları gelecek. Daha sonrasında Call of Duty Modern Warfare serimiz var. Modern Warfare'ın ilk oyunu, ilk oyunu olan Call of Duty dört Modern Warfare yani. Onu bitirdik. Modern Warfare iki serisi gelecek.
Düz ilerleyin.
Remake olmayan yani. İlk çıkan Modern Warfare iki. Call of Duty serisini yapacağız arkadaşlar.
Tek tek hepsini indirip <clears throat> hepsini oynayacağız. Kanalda da videoları olacak. Belki bu videoyu bir yıl, iki yıl ya da üç yıl sonra da izliyor olabilirsiniz. Eğer isterseniz o serime de, o videolarıma da göz atabilirsiniz. Modern Warfare'ın ilk oyunu bayağı güzel oldu. Ee, devrilmeyelim.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın. Şimdiki çıkışı kullanın.
Onu bitirdik yani. Destek amaçlı e, videolarımı beğenip abone olursanız çok e, müteşekkir kalırım. Sevinirim yani. Güzel olur. Tafçı Baba sağa çekmiş. Daha sonra arkadaşlar çalışıyorum. Çalışan bir insanım. O yüzden e, her gün gelmiyor videolar ama e, bu videolar arası e, makas, yani videolar arası e, süreyi olabildiğince kısa tutmaya çalışıyorum.
Sakin dön.
Burada çevirme varmış. İyi ceza yemedik.
Sağ çıkışı kullanın.
Mesela bu hafta dört on iki çalışıyorum. dört on iki çalıştığım için çok fazla bir vaktim olmuyor. Hani gece geliyorum.
Sola dönün.
Herke-, herkes uyuyor falan. E tabi doğal olarak video çekmek de sıkıntılı oluyor. Ses, gürültü yapamıyorsun. Hani konuşmak da sıkıntı oluyor. Hani kendime ait odam olsa yalıtım sistemi falan kuracağım da maalesef o da yok. Kendi odam da yok.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın. Şimdiki çıkışı kullanın.
Olmadığı için arkadaşlar videolar arasında biraz birkaç gün girebiliyor. Bunu olabildiğince hani iki gün falan tutmaya çalışıyorum. Normalde her gün video atmaya çalışıyorum da ki zaten her gün video attığım dönemlerde var.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın. Şimdiki çıkışı kullanın.
Bazen günde iki video atıyorum.
Önümüzdeki hafta sekiz dörtteyim arkadaşlar. Gündüz vardiyası nitekim daha iyi oluyor. Hani vakitte kalıyor. Niye drop yiyor bu? Daha rahat oluyor arkadaşlar. Sabah gidiyorum, akşam geliyorum. En azından kendime bir vakit ayırabiliyorum. Dışarı çıkabiliyorum falan. Şuradan geçebilir miyiz? Geçebiliyormuşuz. Bu mevsim değişikliğinden dolayı acayip bir salgın var.
Soldan devam edin.
E, kaç hafta oldu hala iyileşemedim. E, üstüne üstlük bir de çalışıyoruz. Tamam, herkes çalışıyor da benim çalıştığım yer biraz soğuk arkadaşlar.
Döner kavşakta üçüncü çıkışı kullanın.
Ben kaynakçılık yapıyorum. E, kaynak yaparken ısınıyorum, terliyorum, sıcaklıyorum. Daha sonra, e, fabrika soğuk olduğu için
Şimdiki çıkışı kullanın.
çarptırıyoruz herhalde. Öyle bir şeyler oluyor. Bugün ne hakkında konuşabiliriz daha farklı? Ya bu YouTube'da acayip fazla Euro Truck videoları olmuş ya. Özellikle Truckers M P. İnsanlar şey yapmıyor. Single player'da benim gibi hani video çeken insanları pek izlemiyor sanırsam. Truckers M P'yi izlemesi daha zevkli geliyor diye düşünüyorum.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın.
Herhalde kazalar mazalar oluyor ya.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Daha mı komik geliyor size artık? <clears throat>
Döner kavşakta üçüncü çıkışı kullanın. Şimdiki çıkışı kullanın.
Yoksa mod tanıtımı mı yapacağız artık bilmiyorum ki. Deneye deneye göreceğiz. Şu İsveç serisini öncelikle bir tamamlayalım. Ee, daha başka bir de Insurgency Sandstorm aldım arkadaşlar. İndirimdeyken yakaladım.
Onda da güzel videolar gelecek çünkü modlu falan modlanabilir sunucuları var. Böyle operasyonvari videolar falan. Bayağı zevkli yani. C S iki valla beyler eskisi kadar Counter'dan zevk almıyorum. Çünkü eski şeyi yok. Eski tadı yok Counter'ın. O iki bin on yedi, iki bin on sekiz, iki bin on dokuz dönemlerinin tadı yok. O heyecanı yok oyunda. Ya da biz mi büyüdük bilmiyorum artık. Ya korna yana G'ye bas bak. Lan dümbük. Skyna çekmiyor. Rampaların ustasıyım. Hızlı gecelerin hastasıyım. Hadi bakayım. Şöyle bir tampon gelir mi hocam? Yat aşağı yat. Biz bu yükü teslim edemeyeceğiz herhalde ya. Çünkü benim gitme saatim de yaklaşıyor. İşe gitme saatim arkadaşlar. Tamam, bir de bunun arkasına kaldık. Çok güzel oldu. Ha, ha. İnşallah sola dönmezsin. İşe gitmeden önce bir video çekeyim dedim. İşten gelince ben bunu renderlarım. Ondan sonra yüklemeye koyarım. Büyük ihtimalle siz bunu ayın otuz birinde izlersiniz. Çünkü bu ay otuz bir çekiyor.
Çok battırıyormuşuz arabayı ya.
Düz ilerleyin.
Şu yükü teslim edip yeni bir yük almak istiyorum. O yüzden hızlı gidiyorum. Bir önceki bölümde kaza yapmıştık. Sollamaya çıkarken karşıdan tır gelmişti. İzlediyseniz eğer hatırlıyorsunuzdur mutlaka. Bu bölümde de, e, toplum sorunları hakkında falan hani çarpmasaydık iyiydi. Neyse tamir ettiririz. Onlar hakkında konuşmuştuk. İzlemediyseniz izleyebilirsiniz.
Düz ilerleyin.
Muhtemelen videoların bu kısmını izleyen yoktur diye düşünüyorum. Bence yoktur yani. Lan ne oluyor lan? Hayda. Dorsa kendi kendine uçtu.
Düz ilerleyin.
Tır nasıl arkadaşlar? Jilet gibi değil mi? Biliyorum.
Şu F üçte böyle kaldığı zaman o kadar takıntı hale gelmiş ki. Bunu böyle küçültmek zorundayım. Bu büyük ihtimal herkes de böyledir. Şöyle olduğu zaman acayip rahatsız ediyor. Aslında böyle kalsa da olur.
Düz ilerleyin.
Ama böyle daha iyi. Ben <clears throat> oyun kanalı olarak biraz zor büyüyeceğimizi düşünüyorum. Çünkü YouTube'da aşırı fazla bir oyun videosu şeyi var, bolluğu var.
Düz ilerleyin.
Daha şimdiki trend şey olabilir, eğlence videoları olabilir ama oyun videosu çok aşırı fazla. Hadi kardeşim hadi. Bekleme yapma. Ticare sağ çek. Bak şimdi ya. Ben şimdi seni tokatlamaz mıyım? Tokatlar mıyım? Bence tokatlarım.
Düz ilerleyin.
İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi eskiden bana tokatçı derlerdi. Amına koyup tırcı mısın be? Ah, kaza almış. Eyvah eyvah. Yanıyorsun Fuat abi. Bak yapma işte, yapma, böyle durma önünde.
Soldan çıkışa hazırlanın. Sol çıkışı kullanın.
Biz bu videoyu <clears throat> bence yetiştiremeyiz arkadaşlar. Ee, bir sonraki bölümde büyük, büyük ihtimal şöyle yaparız. Ee, bu yükü teslim ederiz. En iyisi. Neyse ki bir videoda ne kadar kilometre yol geleceğimizi de hem de görmüş olduk. İşte dört yüz falan. O da tam gaz yani. Deli gibi, Apache gibi. Zaten tam Apache tırı oldu, şuna bak. Şöyle bir fotoğraf gelir mi? Gelir bence. Dur. Şuna bir kapak fotoğrafı ayarlayalım arkadaşlar. Yıkılıyor be. Şöyle yapalım. Şöyle olsa buraya zaten şey gelecek. Ee, şöyle yapalım aynı. Tam böyle. Böyle güzel. Şimdi ileride bir dinlenme tesisi varsa oraya çekeriz. Yoksa beni niye şehrin içine sokmaya çalışıyor anlamadım. İleride bir dinlenme tesisi var.
Sağ çıkışı kullanın.
Bedavadan şehir içine girmeyelim. Uğraşmayalım.
Rota tekrar hesaplanıyor. Düz ilerleyin.
Bir de beyler, e, bu videoları çekmek biraz sıkıntılı oluyor. Hani hem bilgisayarı üzüyor hem de zamandan çok büyük bir kayıp. E, o yüzden emek, yani emeklerin karşılığı için bu videoları beğenirseniz çok mutlu olurum. O yüzden bir destek gösterelim. Hem bana motivasyon olsun. Neden böyle yapıyorsun sen şimdi? Gördüğünüz gibi arkadaşlar bilgisayarda yeter artık diyor. Önüne kıracağım. Şu sağ tarafı çekelim.
Evet. Şu körükleri de salalım. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Eğer buraya kadar izlediyseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.